Merhabalar, FreeBird Show Üretim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün üretimhanemizdeki son durumu size aktarmaya ve sizlerle beraber kuşların durumunu analiz etmeye çalışacağız. Yavruların gelişimi, yavrularda cinsiyetin ve cinsiyetin tayini ve karınca kararınca vasıfları hakkında fikir yürütmeye çalışacağız. Daha yavruyken bir kuşun büyüdüğünde nasıl bir vasfa sahip olabileceği hakkında sizlere ufak tüyolar vermeye çalışacağım. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Şimdi tekrar hep beraber kuşlarımıza geçelim. Yavrularımızı, yuvalarımızı inceleyelim. Evet, bir nolu takımımızdan başlıyoruz. Arkadaşlar, evet, şu an burada 4 yavrumuz var. İlk kuluçkaları. Erkeğimiz bir faktör yeşil, dişimiz ise opal yeşil. Evet, yavrularımızın durumuna bakalım. Arkadaşlar, öncelikle en küçük yavrudan başlıyorum. En küçük yavrumuz, evet, kursak dolu, popo temiz, tüy yapısı, tüy gelişimi gayet güzel. Baba gibi koyu yeşil bir erkek bir kuş olacak. Yüksek ihtimal dişi gibi gözüküyor ama emin değilim, daha çok ufak. Şurada bir yavrumuz var. Evet, yeşil yavrumuz. Bu da koyu yeşil. Vasıf konusunda gördüğümüz kadarıyla evet, dişimiz <laughs> güzel bir dişi olacak. Kafa tüylerinin yönelimi farkındaysanız sağa ve sola doğru, gözlere doğru burnun etrafında tüy yönelimleri var. Uzun tüylü bir kuş, uzun ve kalın tüylü. Vasıf olarak tatmin edecektir. Evet, şurada bir başka yeşilimiz var. Bu çok daha iyi. Bu da biraz daha büyük olduğu için de öyle görmüş olabilirim. Evet, gayet güzel, klasik yeşil bir dişi. Bir tane de gri yavrumuz var. 4 yavrumuzdan bir tanesi gri. Bu oldukça güzel bir kuş olacak arkadaşlar. Aralarında en üst vasfa sahip olacak kuş bu gibi gözüküyor ve kalın tüy. Klasik gri. Evet.
Yerlerine koyalım ve iki nolu takımımıza geçelim arkadaşlar. İki nolu takımımızda bir opal, pardon, opal diyorum, tarçın bir erkeğimiz var. Kobalt ve klasik mavi bir dişimiz var. Bunların şu an arkadaşlar 3 yavrusu vardı. Yavruların bir tanesi atladı. Onu bugün ayırdım. Evet, en küçük yavrumuz. Evet. Güzel bir mavi, açık mavi oluyor. Sky blue olacak muhtemelen ve dişi gördüğüm kadarıyla. Ama buradaki kuşumuz evet. Maşallah maşallah. Oldukça uzun bir tüy yapısına sahip. Yandan görürsek güzel kalın tüylü. Güzel bir erkek olacak arkadaşlar bu kuş. Tarçın kanat. Baba gibi tarçın kanat ancak çok daha açık bir renk. Evet, 3 nolu takımımız arkadaşlar 2023 yine opal yeşil bir erkeğimiz var. İlk kuluçkası. Dişimiz 2022 Daniel soyundan. Evet. En büyük yavruya bakalım. En büyük yavrumuz gayet güzel. Güzel bir erkek. Temiz. Tarçın yeşil. Evet. Oldukça basit bir kuş olacak. Burada da yine bir erkeğimiz var. Evet, annemiz girdi. Evet, fazla rahatsız etmeyeceğim. Üçüncü yavruya daha sonra bakarız. Evet, burada arkadaşlar bir tane 2023 Spangle mavi erkeğimiz var. Bunda klasik mavi bir dişimizi attık. Evet. <laughs> Çok korumacı bir anne. Bunların arkadaşlar bir yavrusu var şu an. İlk kuluçkada. Evet. Bu da dişi gibi gözüküyor. Ama güzel. Güzel bir spangle. Arkadaşlar bu takımımızda erkeğimiz Daniel Thomas soyundan, dişimiz albino, kırmızı göz. Bunların ilk kuluçkasında arkadaşlar 7 yumurta vardı. Yalnız dişi muhtemelen çevirmeye başaramadı yumurtaları. Bu sebeple ilk yumurtaların dolu olmasına rağmen birkaç gün sonra bozulmaya başladığını gördüm. Bu sebeple son 3 yumurtayı 26 nolu bakıcımıza kaydırdım. Ondan da ilk yavrumuz çıktı. Evet. 26 nolu takımımızda.
İlk yavrumuz çıktı dün. Kendi yumurtası da var arkadaşlar burada. Evet, gayet güzel beslemiş. Yavrunun şu an ikinci günü. Yarın show takım, bu show takımdaki ikinci yumurta da burada çıkacak arkadaşlar. Diğer takımımıza geçelim. Evet, 7 nolu yuvamız. Burada şu an 3 yavrumuz var. Gayet güzel, temiz bakıyor annemiz. İlk kuluçkası olmasına rağmen kursaklar dolu. Yavrular temiz. Evet. Bu kuşumuzun artık bir bilezik, evet bilezik yarın takılacak arkadaşlar. Bugün de takılabilir ama bu kanat tüylerinin biraz daha belirgin olması gerektiğini düşünüyorum. Evet. Yarın bileziğimizi takacağız inşallah. Diğer sonuncu yavrumuzu da beslemiş. Şurada arkadaşlar iki tane yavrumuz var. Erkeğimiz 2022 kobalt mavi. Dişimiz tarçın gri. Dişinin ilk kuluçkası. Maalesef ilk kuluçkada istediğimiz performansı veremedi bu dişimiz. Bir yavrumuzun bacakları çarpıktı. Bu sebeple çarpık bacak kelepçesi taktık ki bir hafta 10 gün boyunca bu kelepçe takılı kalacak arkadaşlar. Kuşun ayak yapısı, bacak yapısının düzelmesi için, kuşun sağlığı için bu kelepçe takmamız gerekiyor. Evet, diğer yavrumuz bakalım. Evet. Erkek, yok dişi. Dişi gördüğüm kadarıyla. Baba gibi bir kobalt mor olacak. Kobalt veya mor. Çok emin değilim. Evet, bu takımımızda henüz yok. Burada her ikisi de 2023 olan bir takımımız var. Erkeğimiz sarı yüz spangle, dişimiz opal yeşil. Bu takımımızın şu an 4 yavrusu var. Yavruların gelişimine bakarsak, evet, gayet güzel beslemiş maşallah. Dişi olduğunu, evet dişi gibi gözüküyor. Henüz vasıf konusunda bir yorum yapmak için çok çok erken arkadaşlar. Evet, bir yumurtamız daha var. O yumurtamız da dolu.
Evet, bu erkeğimiz 2023 ilk kuluçkası. Yine dişimiz de 2023 ilk kuluçkası. Oldukça verimli bir kuluçka dönemi geçiriyorlar. İlk olmasına rağmen, tecrübesiz olmalarına rağmen bakalım, evet, 6 yumurtadan 4 yavru büyütmeye başarıyorlar. Evet, atlıyor yavrumuz. <laughs> Onu da alacağız şimdi. Evet, ilk yavru buydu. Güzel bir sarı yüz mavi. Muhtemelen babası gibi vasıflı olacak. Babasının da yavru halini biliyorum. Evet. Baba gibi vasıflı bir kuş olacak. Güzel bir erkek. Şurada oldukça küçük bir sonuncu yavrumuz var. Evet, bu kuşumuz erkek sanırım. Gri renk olacağını düşünüyorum. Henüz daha tüylerini tamamlamadı. Evet, klasik gri bir erkek de burada var. Evet, kafasının burun direklerinin kısmına bakarsanız gözlere doğru tüy yönelmesi var. Bu daha güzel basit olacak. Bir gri de şurada var. Evet, bu dişi ve arkadaşlar bayağı güzel bir kafası bayağı büyük olacak bu kuşun gördüğüm kadarıyla. Kursak dolu, anne iyi beslemiş. Klasik gri bir dişi. Evet, burada yeni çıkmaya başlayan yavrularımız var. Henüz 2 tane. 5 yumurta daha var. Onlar da dolu arkadaşlar. Evet. Dişimizin bu ikinci sezonu. Erkeğimizin ilk kuluçkası ancak doldurmayı başarmış. Güzel yavru bakıyorlar. Burada her ikisi de 2023 olan bir takımımız var. Erkeğimiz tarçın gri. Dişimiz klasik gri. Bu takım 8-7 yumurta yaptı ama sadece 3 yavruyu büyütebildi. Diğer yumurtalar boştu. Evet. Güzel bir erkek. Açık mavi olacak. Evet, bakın her ikisi de gri olan bir takımda açık mavi bir yavru geliyor arkadaşlar.
Bu da erkek. Bir yavrumuz da burada var. Bu da erkek. Ve bu da, evet, bu da açık mavi geliyor. Evet, gri takımdan açık mavi yavrular. Evet, bu takımda eşimiz değişiklik. Erkeğimiz hazır değildi. Şu an yumurtaları var ve dolu. 3 tanesi dolu. Bu erkeğimizden henüz dolu bir yumurta göremedik. İlk kuluçkası. Çiftleşinden de emin değilim. Dişimiz tecrübeli arkadaşlar. Biraz daha bunlara E vitamini takviyesi yapacağız. Evet, genel olarak arkadaşlar yavrularımız gelişimleri bu şekilde. Bu takımımız ilk kuluçkalara boş çıkmıştı. Tekrar yumurta yapmaya başladılar. Şöyle gösterelim. Şu an hala dolu yumurta yok. Son iki yumurtayı bekliyorum. Onlar dolu mu boş mu? 2 iki kadar belli olacak. Spangle bir eşleme ama biliyorsunuz normalde spangle spangle eşlemesi yapmıyorum. Ancak burada dişinin rengi çok güzel ve iyi soydan gelen bir dişi. Erkeğimiz zaten çok üst vasıf bir erkek. O yüzden bunlardan erkeğin vasfında dişinin renginde mor spangle'lar almayı ümit ediyorum arkadaşlar. Umarım olur. Bu arada bu takımımızın yeme atlayan yavrusu da vardı. Onu da bugün ayırdım. Size şöyle göstereyim. Evet. İlk yem atlayan yavrumuz bu. Evet. Suyunu, yemini, daldarısını önüne koyduk. Kafa yapısı ufak benim gördüğüm kadarıyla. Ama ancak oldukça temiz bir kuş. Bunun tabii ilk tüyünü görmekte fayda var. Çünkü kafa tüyleri kısa ama yönelimi güzel. Baba ve anneyle bakacak olursak tüyden sonra bu kuşun oldukça iyi bir gelişim gösterebileceğini düşünüyorum. Şovlarda biliyorsunuz 3. ve 6. ayda geçirdikleri tüylerden sonra, tüy değişiminden sonra çok daha farklı gelişip size büyük sürprizler yapabiliyorlar. O yüzden şovlarda ilk tüyü görmekte fayda var arkadaşlar. Bu da güzel bir erkek yavrumuz. Sezonun yeme atlayan ilk yavrusu. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.